Herkese kucak dolu sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel bir çay tarifi veriyorum. Hem çok doğal hem de metabolizmanızı hızlandıracak, yağ yakımını yapacak, ayrıca da vücudunuzdaki mikrop ve enfeksiyonları kıracak, ağrı kesici de özelliği olan muhteşem bir karışım sizlere paylaşıyorum. Bu çayın özelliği ise hem zayıflıyorsunuz, hem ağrılarınız kesiliyor, hem de karaciğer toksinlerinizden arınmış oluyorsunuz. Bunun için öncelikle yeşil çaydan bahsetmek istiyorum. Yeşil çay yağ yakımı için muhteşem bir çay. Hem yağ yakar hem de vücudunuzdaki mikrop ve enfeksiyonları kırar. Hem de daha rahat kilo vermenizi destekler. Ayrıca da bölgesel olarak karın, basen, omuz kısmındaki depolanmış fazla yağları da akıtmanızı destekler. Şöyle büyük bir fincan kullandım. Fincanım şöyle 1,5 su bardağı kadar kaynamış su alabiliyor. Daha sonra nane ekliyorum. Nane de metabolizmayı hızlandırıyor. Yağ yakımında muhteşem bir çay. Şöyle nane çayımın da bir çay kaşığı kadar ekliyorum. Sakinleştirici özelliği vardır. Gece yatmadan önce içerseniz daha kaliteli bir uyku uyumanızı sağlar. Bir sonraki çayımız ise kekik, dağ kekiği olması önemli. Bulamazsınız, önemli değil. Şöyle bir çay kaşığı kadar da dağ kekiği ekliyorum. Dağ kekiği de yağ yakımında, mikrop ve enfeksiyon kırılmasında, ağrı kesici özelliği konusunda muhteşem bir çay. Ayrıca da çok güzel karaciğer temizliği yapar. Bir taşta birkaç tane kuş vurmuş olacaksınız. Kaynamış suyumdan da üzerine tamamen kaynamış suyu bırakıyorum. Fincanın 1,5 su bardağı kadar. Bu şekilde doldurdum. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Daha sonra 5 dakika kadar ya da 8 dakika kadar demlemeye bırakıyorum. Çayım demlendi. Şimdi çayımı süzeceğim. Süzmüş olduğum çayımın içerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar limon suyu ekliyorum. Siz daha fazla da içebilirsiniz, midenizde bir sıkıntı yoksa. Bir yemek kaşığı kadar da ekleyebilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Şifa kaynağı muhteşem çayımı sabah yemeklerden sonra 2 saat sonra, akşam da uyumadan önce içiyorsunuz. Bu zayıflamak için, toksin atmak için, rahat uyumak için, vücudunuzdaki ödemleri atmak için çok güzel bir çay. Zayıflamak için kullanmak istiyorsanız Günde 2 kere yemeklerden sonra mutlaka tüketin. Bununla birlikte her zaman yediğiniz yemeğin yarısını yiyin. Ardından yarım saat kadar tempolu bir yürüyüş yapın. Gece 6'dan sonra 7'den sonra kesinlikle yemek yemeyin. Bunu 2 hafta boyunca düzenli olarak kullandığınız zaman hızla kilo, sağlıklı bir kilo verdiğinizi göreceksiniz. Ayrıca da bu çayı kullanırken aşırı yağlı, etli ve hamur işi yemeklerde, tatlılardan bir sürede uzak durursanız hızlı bir şekilde kilo verdiğinizi göreceksiniz. Hem kilo vereceksiniz, hem vücudunuzu toksinlerden arındıracaksınız, hem rahatlatacaksınız, hem de ağrılarınız varsa kesilecek. Daha ne olsun? Mutlaka sevdiklerinizle paylaşın. Kanalıma abone olmayı, zil butonunu açmayı, küçük de olsa bir yorum yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz like butonuna da basmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.